Survival serimizin ikinci bölümüyle sizinle beraberiz arkadaşlar. Burak bir gitme lan, yanına gelmeye çalışıyorum.
Bu arada evde cam var. Abi dur, ben de burada tavuk avlamaya çalışıyorum.
Tamam Burak tavuk atlasın, ben de birazcık cam şey cam için kum toplayayım. Kanka biraz git bir şeylerden ağaç topla. Ağaçtan şey yap, taş.
Abi baltamız var mı?
Balta değil, baltamız yok. Ama evde üç tane odunumuz var. Oğlum bana getirsen yeme ya.
Stick'imiz var mı?
Steam'iz mi? Yaparsın oğlum.
Aa varmış. Odunumuz varmış biraz.
Üç tane.
Tamam şunu şöyle. Kanka sana kürek yapayım mı?
Neden?
Hani kum kazıyorsun ya.
Bitti bitti, on üç tane yeter zaten.
Tamam. Bir tane kazma yapıyorum.
Hatta on üçten de fazla, on sekiz.
Bir tane kazma yaptım kanka.
Git madene.
Yok yok, ben şu an ağaç kırmaya gideceğim.
Bir an önce akşam olmasını istiyorum. Neden biliyor musun?
Neden?
Sen de uyuyacaksın ya. Evde spamlasın diye.
<laughs> Allah'ım ya. Onu düşünüyor şimdi.
Ne yapalım oğlum? Açıl lan kapı.
Ben var ya butonları pek fazla kullanmam.
Oha baka bak şimdi. Olmadı.
Daha demin hile yaptım değil mi?
Şu sandstone yapsam mı acaba? Sandstone var ya.
Yok ya yapma, gereksiz.
T N T barut gerekiyor. Ben bunları bir chest'e koyayım.
Ben bayağı bir ağaç toplayıp geleceğim.
Ağaç mı? O zaman ben de madene ineyim mi?
İn.
İniyorum. Şurada.
Kanka tavuk var, öldüreyim mi?
Öldür bana getir. Evin tam yanında maden açtım zaten.
Önüme gelen tavuğu öldürüyor.
Öldür kanka.
Bizim yemek sıkıntımız var.
Aynen. Hatta ben fırın yapınca şey de yaparız. Ee, pişiririz de.
Pişiririz. Daha sağlıklı oluyor.
Ben bayağı açım ya.
Ben idare ederim.
Ya senin oho senin hepsi dolu.
Çık geri yaptım. Hemen doluyor. Abi şimdi bu odunlardan zaten şey yapacağız. Stick bilmem ne öyle şeyler. Kanka bize şey elma da lazım.
Ben elma yemiştim.
Neden elma? Hayır ye ye bir şey olmaz. Ağaç dolu burada.
Ağaçtan elma çıkartırız. Yani yemek sıkıntımızı da belki öyle gideririz. Kazma bitene kadar kazacaksın değil mi?
Evet. En iyisini yapıyorum ama.
Bu arada videonda mısın?
Evet.
Ve oha! Oha! Domuza bir vurdum aşağı gitti. Hadi be çık.
Oha baga bak. Görmen lazım. Altı yer altı gözüküyordu.
<laughs>
Her an bitebilir.
Kanka inek buldum.
Bitti. Çok korkunç bir şekilde bitti ama olsun.
Kanka beni kurtar, suya düştüm.
Nasıl suya düştün?
Bildiğin suya düştüm.
Ne var ki tepende?
Abi öleceğiz şimdi. Taklacı.
Ölmedin ama taklacı. Altıma çamur koya koya mı gitsem? Şuradan azıcık çamur kasayım.
Kanka ben... Tamam çıktım ya. Orada üç saat debeleniyor. Hop, hop, hop. Kanka.
Heh.
Şimdilik yemek sıkıntımız gidecek.
Neden?
Çünkü inek buldum. Oo, iki tane et, üç tane et verdi. Yeter mi?
Yeter.
Bende de iki tane pişmiş tavuk var. Benim de canım azalmış bu arada yemek. Neyse şimdilik idare ederiz.
Tamamdır. Allah ben madenden de elli üç tane de şey yaptım.
Kanka şurayı kırıyorum. Şu
Hemen ben şey bir tane fırın yapayım.
Dur kanka ben de odun yapayım ya. Biraz odun yapacağım. Biraz dediğim bayağı bir. Kanka bak tam on altı tane yetiyor bir altmış dörtlüye. <laughs> on altı tane bir tane altmış dörtlüye yetiyor.
Ne? Ne yapacaksın şimdi?
Ee, ne yapayım? Stick yapayım bir.
Ben madene indim. Kılıç yap iki tane.
Tamam yaptım kanka, bu arada akşam oluyor da.
Akşam olmuyor.
Kanka dur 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 dur. Şey.
Şey var mı? altmış dörtlüğün hepsini hemen aldım vallahi bir şey yapacağım bak.
Ee, kanka ben et pişiriyorum. Kanka. Kanka ne yapıyorsun?
Benim bildiğim bir taktik var. Ya da bütün hepsini koyalım. Tamam yeter.
Abi ya vallahi gerçekten.
Oh be.
Kanka bir tanesini bana bırakır mısın ya?
Tamam bırakırım.
Çok acıktım.
Al.
Tamam.
Hop tamam. Hadi gel uyuyak bir de. Hop pişer.
Hem etrafa da ışık da saçar.
Kanka bizim torç yapmak lazım.
İşte tam koyuyordum, üzerine şey koydum. Aldın mı yoksa? Kanka et getir.
Neyse kanka ben çıktım. Aa sekelet. Seket kardeş.
<gasps> Abi.
Abi abi baga girdi çıktım.
Ben çıktım, ben çıktım.
Baga girdim çıktım. Abi baga girdi.
Kanka ben çıktım ben.
Abi bir şey olmaz bir şey olmaz hemen girdi mi ya? Abi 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 taklaya geleceğim.
Aa camlar da fullendi. Atla atla. Oh.
Oh tamam. Creeper gitmiş la. Öldüreceğim oğlum seni. Oh tamam öldürdüm.
Dur dur dur. Ne verdi? Ok verdi mi?
Bilmiyorum valla. Aa iki tane verdi.
Kanka şimdik ben.
Ah Creeper. Creeper Allah belanı versin Creeper.
Kanka.
Ay pardon arkadaşlar. Çok kötü bir şey inşallah söylememişimdir.
Dedin.
Ay bu. Tamam iyi bir şey yedim.
Kanka bence hiç deme, bir şey deme.
<laughs> Tamam ben bir şey demeyeyim. Kanka domuz. Abi inek buldum.
Tamam öldür.
İnek.
Kanka geliyorum, neredesin?
İnek öldürdüm. Et bir şey bilmem ne.
Koyun.
Bir tane et verdi ya.
Öldüreyim mi koyunu?
Öldür.
Gerekir mi? Domuz.
Kanka sen domuza dal direkt. Domuz bize et veriyor. İnek mi veriyor? Aslında evet.
Evet.
<laughs>
Et vermedi.
Abi. Ne yapak?
Ben et arayacağız.
Kader. Kanka domuz buldum.
Domuz cennetine düştüm. Lav var lan burada.
Abi. Abi sen onu öldür, ben de domuz buldum. Kanka domuz eti biliyorsun ki çok ıı, şey dolduruyor.
Oğlum ya seviye veriyor, öl et vermiyor.
Ben de domuz buldum ya bir tane.
Ha et verdi.
Bir tanecik domuz buldum. Yeter mi?
Yeter yeter. Vallahi koyun cennetine gelmişiz vallahi.
Hadi. Ver. Aa verdi. Bir tane verdi. Yeter. Aa tavuk buldum. Kanka bu bölümün adı yemek avındayız olsun.
Tamam. Vallahi ben avındayım gerçekten. Bir koyuyorum şeye.
Vallahi abi ya.
Bırak Can, hadi gidiyoruz oğlum.
Anne. Öldürdün.
Ya video çekiyorduk, çıkın ya.
Çıkmıyoruz, hadi yürüyün. Bakayım hadi. Hadi saat sekiz buçuk.
Bekle, bekle, bekle. Bekle.
Hadi.
Ya çıkın ya.
Kanka kapıyı kapa. Arkadaşlar sesten dolayı çok özür dilerim.
Baskın yaptı anne.
Kanka kapıyı kapa. Kanka bence sen eşyalarını chest'e koy çık.
Aynen ben öyle yapacağım. Kanka bu arada kaç dakika oldu?
dokuz dakika oldu arkadaşlar. Bırak gitsin, ben devamını getiririm.
Ben abi şöyle bayağı bir yemek koydum.
O inek. Arkadaşlar bir hafta sonra hemen gelir bunun devamını arkadaşlar, söyleyeyim.
Hadi ben de gidiyorum.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.